Sevgili dinleyiciler, Arçelik özel podcast serisi bölümümüzde Arçelik pazarlamadan sorumlu Genel Müdür Yardımcısı Akın Garzanlı ile beraberiz ve Arçelik'in global marka yolculuğunu ele alacağız. Uluslararası satın almalar, pazarlama stratejileri ve küresel algı yönetimi üzerinden Arçelik'in dünyadaki konumlanmasını da bugün masaya yatıracağız. Konuğumuz az önce de söylediğim gibi Akın Garzanlı. Avusturya Lisesi ve İstanbul Üniversitesi mezunu, Koç Üniversitesi'nde MBA yapmış olan Akın Garzanlı, Harvard ve Kellogg'da yönetim programları tamamladı. Halen pazarlamadan sorumlu genel müdür yardımcısı olarak 57 ülkede 22 markanın pazarlama stratejilerini ve Orta Doğu, Afrika, Rusya, Belarus ve Orta Asya bölgelerini yönetiyor Akın Bey. Akın Bey merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim davetiniz için.
Belki de bu saydıklarım az kaldı. O nedenle biraz daha sizi tanıyarak başlamak isterim. Sizin de marka yönetimi ve global strateji yolculuğunuz Arçelik'e nasıl taşındı ve burada hangi süreçlerden geçtiniz? Bugünlere siz de nasıl geldiniz? Önce sizinle başlayalım.
Tabii ki memnuniyetle. Uluslararası ilişkiler, uluslararası ticaret hep benim ilgimi çeken bir şeydi küçük yaşlarda da. Üniversitede ne yapacağımı az çok biliyordum. Şansıma staj fırsatı oldu. O yıllar işte İstanbul Üniversitesi Avcılar Kampüsü'ndeyim. Beylikdüzü'nde de Beko Elektronik televizyon üretim tesisi var. Oraya bir staj imkanı çıktı ve yaklaşık bir hafta staj yaptım. Tüm aradıklarımı bulduğumu gördüm. Gerçekten benim için büyük bir şanstı. İnsanlar, insanların cana yakınlığı, yardımseverliği, içerideki kültür, üretim olması ve ihracat odaklı bir şirket olması benim çok ilgimi çekti ve mezun olduktan sonra aslında orada çalışmak istedim çok. 30 sene önce oldu bu tabii. Sonra da kısmet oldu. 20 yıldır bu şirkette çalışıyorum. Arçelik'te bir okul gibi baktığınızda çalışanlarımız gerçekten çok şanslı. Yani merkezi Türkiye'de olup da dediğiniz gibi bu kadar çok ülkenin yönetmeye, pazarlama, satış stratejisini belirleyen işin kalbinin İstanbul'da olduğu çok az şirket var. Buradan çok yararlandık, çok şey öğrendik. Çok farklı departmanlarda çalıştım. Aslında 20 seneden fazla aynı şirkette çalışıyorum, doğru, ama bana hiç öyle gelmedi. Çok hızlı geçti zaman, çok şey öğrendik, çok hızlı büyüdük. Son olarak da söylediğiniz pozisyonda memnuniyetle görev alıyorum.
Arçelik'in dünya markası olmasının en çarpıcı dönüm noktası neydi desem size? Bir yandan çünkü global anlamda da şirketle yakından ilgileniyorsunuz. En çarpıcı dönüm noktası ne oldu Arçelik için?
Aslında birkaç nokta var burada. Bir tanesi tabii benden önce çok önce başlayan ihracat süreci. İngiltere pazarındaki başarılar bende çok etkili oldu. Şirketin özgüvenini, markanın, teknolojinin kabiliyetini, Türkiye'de geliştirdiğimiz teknolojilerin Yurt dışında da bu kadar hızlı beğenilmesi, tercih edilmesi, kendi markamızla beğenilmesi için bence önemli bir kilometre taşıydı. Daha sonra baktığımızda yaklaşık 15 sene önce Güney Afrika'da Defy'ın alınması bence çok önemli. Neden diyeceksiniz? Çünkü bizi bu kadar uzak bir coğrafyada, Güney Afrika'da fabrikaları olan, güçlü bir marka olan bir şirketi aldık. Bu aslında sizin yurt dışındaki kazandığınız tecrübenin, insan gücünüze duyduğunuz özgüvenin, onlara güvenin, onların yapabilecekleri vizyonu, Türkiye çok uzak coğrafyalarda, çok farklı kültürlerde bile başarıya ulaşmasına güvenerek bu satın alım yapıldı ve gururla söyleyebilirim ki hala pazar lideriyiz. Çok büyük bir pazar payıyla Güney Afrika'da. Bu bence çok önemli bir kilometre taşıydı. Son olarak da geçen sene Whirlpool operasyonlarıyla Avrupa'da birleşmemiz, bu da çok büyük bir kilometre taşı. Neden? Çünkü beyaz eşyada bir numara olduk Avrupa'da bu birleşme sayesinde. Çok büyük bir operasyon bu birleşmenin yönetilmesi.
Hı hı.
Çok yeni güçlü markalar bünyemize katıldı. Artık çok daha marka odaklı bir hayat bizi bekliyor. Bunun da heyecanı ve sorumluluğu bilincindeyiz.
Aslında söylediğiniz gibi bir birleşme çok kolay olmuyor.
Evet.
Belki dışarıdan bakıldığında normal bir vatandaş iki şirket birleşmiş, büyümüşler diyebilir ama birçok sancısı ortaya çıkabiliyor. Bunun iyi idare edilebilmesi de bu anlamda çok önemliydi. Dolayısıyla Arçelik de almış olduğu kurumsallıkla beraber bunu çok iyi idare etti ki bugünlere geldi zaten. Peki Avrupa'da Arçelik'in yükselmesi sadece bir satış stratejisi de değil sadece. Bunun dışında da bir takım çalışmalar var. Muhakkak satın almalardan bahsettiniz ama sadece satış stratejisi değilse bunun ötesinde neler var sizin gözlemlediğiniz?
Markalı büyüme kararı bence çok stratejik, çok önemli bir karar. Zor da bir karar. Çünkü kendi markanızla büyüme kararı aldığınızda yurt dışında büyük yatırımlar gerektiriyor. En başta hayır demeyi bilmeniz gerekiyor. Çünkü kendi markanızın çizdiğiniz strateji, vizyon, kimliğine uymayacak çok daha büyük gelir fırsatları sunan opsiyonlar çıkıyor bu yolculukta karşınıza. Bunlar da tabii zor dönemlerde çok cazip gelebiliyor ama bunları işin dışında bırakıp markanızın uzun vadeli sağlığı için yapmanız gereken tercihler çok kolay olmuyor. Dolayısıyla bence çok doğru kararlar verilmiş bu açıda ve müşteri de bunu bir şekilde sadece Türkiye'de değil yurt dışında da, yani orada tabii ki Türkiye bizim kalbimiz, Türkiye'de edindiğimiz tecrübeler, servisten, teknolojiden, üretimden, müşteri davranışlarından sergilediğimiz şeyleri çok hızlı Avrupa pazarlarına adapte edip orada müşterinin, tüketicinin beğenisini kazanmak, dağıtım kanallarına, ihtiyaçlarına çok hızlı cevap verebilecek esnekliğe sahip olmak bizi bence rakiplerimizden bir iki adım önde tutan unsurlardı. Bunları daha da güçlendirerek yıllar içinde çok daha genç arkadaşları da bünyemize katarak o şekilde sağlıklı büyüyerek Avrupa'da her pazarda bence önemli başarıları imza attık ve buna da devam ediyoruz.
Siz anlatırken şunu merak ettim. Şimdi biraz önce saydık işte Orta Doğu, Afrika, Rusya, Belarus, Orta Asya bölgelerini yönetiyorsunuz.
Evet.
Türkiye'deki tüketici davranışlarından hareketle bu pazarlara da girdiğinizi ve tecrübeniz olduğunu söylediniz. Peki o tüketici davranışlarında farklılıklar gözlemlediniz mi? Yani her ülkeye göre farklı bir yöntem mi seçmek durumunda kaldınız? Nasıl bir gözlemleme dönemi oldu?
Bizim amacımız insanların hayatını kolaylaştırmak, keyif aldıkları işlere daha çok zaman ayırmalarını sağlayacak şekilde beyaz eşyalarımızı geliştirmek, ürünlerimizi geliştirmek ve bunu da çok hızlı bir şekilde yapmak. Rakiplerin yapmadığı şekilde farklı inovasyonlarla. Bu nedenle zaten Türkiye'de yıllarca patent şampiyonluğu Arçelik'in var. Çok güçlü bir Ar-Ge'miz var. Çok farklı coğrafyalarda bunu gördük diyebilirim. Özellikle işte son yıllarda Pakistan, Hindistan, Bangladeş gibi coğrafyalarda ürünler geliştiriyoruz. Orada da tamamen bambaşka müşteri profili var. Tamamen bambaşka ev alışkanlıkları var. Buna hızlı adapte olma. Yani burada öğrendiklerimiz nedir? Yerel pazarın gerçekleri nedir? Aslında birazcık da cesaretten geçiyor. Yani yeni şeyleri denemek, cesur olmanız gerekiyor. O yatırımları yapıp o şeyleri keşfetmek bizim için çok heyecan verici. İşte başta da söylediğim gibi gerçekten bir okul gibi öğreniyoruz. Çok hızlı hayata geçiriyoruz ve farklı olabilmenin keyfini bu şekilde yaşıyoruz. Tüketiciler de bunu, markada aslında buldukları da biraz bu. Onların ihtiyacına çok daha hızlı cevap verecek teknolojileri sunan bir marka daha avantajlı oluyor. Biz de her pazarda bunu yapmaya çalışıyoruz.
Biraz önce yine söylediklerinizden hareketle Arçelik'in Ar-Ge merkezinin çok kuvvetli olduğunu söylemek lazım tabii ki bu noktada. O yüzden yeniliklere daha açık ve daha adım atılabilir noktadasınız ki bir yandan Ar-Ge'ye de güveniyorsunuz. Ar-Ge'nin ürettiği yeni ürün fikirleri ve bunların hayata geçirilebilirliği hepsinden daha önemli bir konuma geliyor. Biraz önce global ölçekte baktığımızda satın almalardan bahsettiniz. Bu marka stratejisini ne anlamda ne şekilde etkiledi? Yine biraz o sürece dönecek olursak bir de tabii kültürel anlamda nasıl yansıdı Arçelik'in bünyesine bu satın almalar?
Evet, çok güzel bir nokta. Bizim son özellikle 15 yılda normalimiz haline geldi bu sürekli büyüme şey işte Güney Afrika'da satın almalar, Pakistan, Bangladeş, Hindistan, en başta Romanya'daki yatırımlarımız aslında çok heyecanlı. Geldiğimiz noktada 22 marka yönetmek durumdayız. Bunları farklı kategorilendiriyoruz biz. Bir yerel markalar var. O sonradan aldığımız şirketler gerçekten ilgili pazarda yıllarca müşterinin güvenini kazanmış önemli markalar. Bunları satın alarak biz kendimiz az önce belirttiğiniz güçlü teknoloji, Ar-Ge know-how'ımızla şey katıyoruz. Fakat bu markaları biz ne katabiliriz diye de bakıyoruz. Aslında başarı birazdan öyle geliyor. Yani yıllardır işte bunlar, örneğin Güney Afrika Defy 120. yaşını kutladı bu sene. Bu markaları nasıl yenileyebiliriz? Bu güveni, tüketiciyle olan güvenini aslında koruyup nasıl yenileyebiliriz ve bunu hangi insanlarla yapabiliriz? Ve söylediğiniz konuya değinmek istiyorum. Küresel bir şirket kültürü nasıl yaratabiliriz buradaki insanlarla birlikte? Burada da biz asla işte biz merkeziz, bu şekilde bir çalışma tarzı ya da kültürümüz budur diye dikte etme yolunda değil. Gerçekten biz kültür olarak da öyleyiz aslında. Biz öğrenmeyi çok seviyoruz. Macerayı çok seviyoruz. Bu da aslında insanlara çok sıcak geliyor. Yani diğer çok büyük global şirketlerin hiyerarşik yapıları, bazen esnek olmamaları konusunda biz hem esnek hem hızlı hem de insanları dinlemeyi seven bir kültür olduğumuz için yerel önemli yetenekleri bünyemizde barındırmak bize de çok şey. Onlar çok farklı coğrafyalarla da çalışıyor. Örneğin Güney Afrika'da aldığımız bir arkadaş işte Dubai'de bir role atanabiliyor. Aynı şekilde Avrupa'da bir role atanabiliyor. Aslında tam anlamıyla küresel bir şirket olmanın keyfini, zenginliğini de yaşatıyorlar bize. Bu bizim için çok mutluluk verici.
22 markadan bahsettik. Aynı zamanda toplam 57 ülkede pazarlama stratejilerini de yönetiyorsunuz. Tabii bu 22 markadan biraz bahseder misiniz? Yani hepsinden değil ama hangi ülkelerde ne gibi satın almalar oldu? Hangi markalarla devam ediyor Arçelik bu yolculuğuna?
Evet, Arçelik Türkiye'de en güçlü markamız fakat şirketin de aynı zamanda adı Arçelik. Dolayısıyla tüm dünyada da 22 markamız var faaliyet gösterdiğimiz. Örneğin Romanya'da Arctic'le pazar lideriyiz. Güney Afrika'da Defy ile pazar lideriyiz. Singer Bangladeş, Dawlance Pakistan, bunlar hep ilk üçte olan markalar. Çok güçlü markalar bulunduğu pazarlarda. Tüm Güneydoğu Asya'da Hitachi markasıyla faaliyet gösteriyoruz Asya'da. O da tabii çok saygın Japon markası ve bunların hepsine tabii farklı teknolojiler, farklı ürünler yaparak güçlendiriyoruz. Arçelik'te şirket olarak tüm bu markaların sahibi. Bu markaları tabii farklı coğrafyalarda çok farklı bir şekilde yönetiyoruz. Hepsi de ilk üçte olduğu için sürekli yatırım yapmamız, teknolojileriyle güçlendirmemiz, o bölgenin ihtiyacı, insanların ihtiyacına cevap verecek şekilde hızla yeni teknolojilerle donatmak bizim aynı zamanda çok büyük bir ödevimiz önümüzdeki günlerde ve bunu da kaynaklarımızla yapmaya devam ediyoruz.
Size böyle hiç farklı ülkelerden gelen farklı değişik talepler oldu mu? Böyle çok şaşırdığınız, size enteresan gelen, belki bir ürünle ilgili, belki bir servisle ilgili bir talep oldu mu?
Evet, çok farklı oluyor. O genelde bizden geçiyor. Biz aslında teşvik ediyoruz. Her yıl yaklaşık 900 fikir üretiyoruz. Bu fikir geliştirme süreçlerimizin de bir disiplini var.
Bizim için biliyorsunuz sürdürülebilirlik çok önemli. Yani bu fikirler gelirken bu fikirlerin sürdürülebilirlikle ilgili fikirlerin önceliklendirildiğini arkadaşlarımıza söylüyoruz. Yani hem yerel bir problemi çözecek, insanların evde yaşadığını ya da evde onların yaşamlarını daha keyifli kılacak, beyaz eşyanın rolünü daha anlamlı kılabilecek o anlamda fikirler geliyor. Mesela dünyanın ilk elektrik bağlantısından bağımsız sadece solar panelle ve bir bataryayla çalışan buzdolabı geliştirdik Afrika pazarı için. Bu ilkti. Yani çölün ortasına koyun işte buzdolabını, paneli olsun, bataryası olsun, kendi kendine çalışabiliyor. Bu aslında çok basit bir fikir gibi geliyor ama bunu şöyle düşünün. Birçok insana aslında ticaret hayatını Afrika'da kazandırabiliriz. Derin dondurucu ile Afrika'nın bir köyünde dondurma satabilen bir kadın iş hayatına böyle geçebilir. Ya bununla ilgili inisiyatifler de var. Bunları da planlıyoruz. Aslında keyif veriyor. Yani bu sürdürülebilirlik odağında sadece işte daha az elektrik tüketelim falan değil, sosyal hayata da aslında sürdürülebilirlik inovasyonuyla neler kazandırabiliriz? Bu benim için çok gurur verici bir örnek. 3 yıl önce lansmanını yaptık. Keyifli de bir yolculuk. Farklı coğrafyalarda yine benzer inovasyonlarla şey yapıyoruz. Yani aslında burada önemli olan dünyaya bir şey kazandırıyorsunuz. İki, bu işte çalışan insanlar da aslında iyi bir amaç için uğraştıklarını, çalıştıklarını görerek çok daha motive oluyor. Şirketin de aslında yararına olduğunu görüyoruz bu işte.
Bu bahsettiğiniz ürün sadece Afrika'da mı var yoksa Türkiye'de var mı <laughs> diye sorayım hemen. 2025 yılında yapıyoruz bu röportajı.
Kademe kademe farklı pazarlarda da olacak.
Yine global tüketici üzerinden soracağım ama yerel tüketiciyi de soracağım size. Aradaki farklılıklara baktığımızda markalaşma süreçlerinizi nasıl etkiledi veya etkiledi mi?
Etkiledi, evet. Biz markayla büyüterek hangi segmentte büyümek istiyoruz? Ne yapmak istiyoruz? Bu aslında önemli. Şimdi Beko'yla belli bir yolculuğumuz oldu. Belli bir segmentte çok ciddi pazar payı kazandık. Fakat yolculuğumuz üst segmentlere doğru da devam ediyor. Dolayısıyla bu son Whirlpool işbirliği bu açıdan bizim için çok kritik Avrupa'da. Artık Avrupa'nın adetsel olarak birinci grubuyuz. Bunu değersel olarak da nasıl pekiştirebiliriz? Bu bütün kazandığımız tecrübeleri üst segmentlerde daha çok pazar payı alarak nasıl güçlendirebiliriz? Yeni coğrafyalarda yeni öğrendiğimiz teknolojilerle nasıl insanlara daha fazla fayda sağlayabiliriz? Ve bunların hepsini aslında belirlediğimiz sürdürülebilirlik odağında az önce de bahsettiğim gibi nasıl oluruz? Bunlar bizim için çok önemli. Tabii ki kolay değil. 22 markayı yönetmek, her markanın farklı söylemi var, her markanın farklı bir yatırım planı var. Ama bu bizim yolculuğumuz beyaz eşyada biraz böyle çok markalı stratejiler genelde uygulanıyor dünyada. Biz de bundan tabii çok keyif alıyoruz.
Evet, bu kadar marka, bu kadar ülke, bu kadar bölgeden bahsettik. Peki adaptasyonu zor olan bir ülke veya bölge oldu mu bizim için? Buraya biraz daha fazla çalışmak gerekti dediğiniz pazarlar var mıydı?
Her pazarın aslında belli bir zorluğu var. Kolay olmuyor bizim için öğrenmek oluyor. Orada da işte örneğin baktığınızda Asya pazarları tabii ki çok zor. Hava koşulları bambaşka. İnsan davranışları bambaşka. Orada da özellikle Asya'da Hitachi markasıyla bir büyümemiz var. Tanınan, bilinen ve Japon kalitesini simgeleyen bir markayla. Tabii farklı şeyler çıkıyor karşımıza. Hani her şey güllük gülistanlık akmıyor. Çok hatalar da yaptığımız oluyor. Orada aslında öğrenimler de böyle hatalardan geçiyor.
Tabii.
Ben kesinlikle böyle bir imaj da vermek istemiyorum. Her şeyi süper yaptık, bu bir peri masalı gibi bir hikaye değil. Çok zorluklar oluyor, ciddi kayıplar oluyor. Aslında bu da yolculuğun bir parçası olarak kabul etmek gerekiyor burada. Bu öğrenimleri bazen o coğrafyalarda, bazen farklı coğrafyalarda nasıl bizi zenginleştirecek şekilde, arkadaşlarımızın yetkinliklerini güçlendirecek şekilde dönüştürebiliriz? Bunu da kabul etmiyor. Yani başta öyle bir hakikaten hepimizde şey vardı, başarı odaklı bir şirketiz. Hepimizde şey var fakat böyle bir hayat mümkün değil. Ben buna çok önem veriyorum. Bu başarısızlıklardan, çünkü mümkün değil. Çok rekabet çok yoğun olan bir pazar.
Tabii.
Hani marka dediğinizde pazarlama konuşuyoruz sizlerle. Eskiden işte bir televizyon, radyo, o şimdi 50 platform var. Hepsinde şey yapmanız, her yerde aynı şekilde 22 markayla mükemmel olmanız mümkün değil. Dolayısıyla biraz bu rahatlığı da, bu özgüveni de vermek, bu rahatlığı vermezsek çalışanlarımıza o özgüveni de kazandıramıyorsunuz. Ve özgüveni kazandıramadığınızda da o başarı gelmiyor. Buna da değinmek istedim.
Tabii yani Ar-Ge gibi düşünmek <laughs> lazım biraz aslında. Yani birçok şey yapılıyor ama biri sonuca ulaşıyor belki de söylediğiniz gibi. Peki bu süreç içerisinde muhakkak siz gerek Türkiye'de gerek yurt dışında çeşitli araştırmalar, anketler yaptırıyorsunuzdur. Bunlar sonucunda sizi böyle şaşırtan veya gururlandıran, memnun eden, mutlu eden bir takım sonuçlar çıktı mı? Veya çok şaşırdığınız bir sonuç, bir veri geldi mi elinize?
Arçelik'in Türkiye'de en güvenilir marka olması bizi çok gururlandırıyor. Türkiye gibi büyük taleplerin çok önemli, servis seviyesinin çok önemli olduğu bir pazarda müşterinin yıllardır güvenini kazanmak, işte yıllardır love mark oluyoruz segmentimizde.
Evet.
Bu da aynı zamanda büyük bir gurur ve sorumluluk. Şaşırtan şu oldu. Geçen sene dedik ki Avrupa'da farklı bir kampanya yaparım. Inheritance kampanyası dedik bunu. Çünkü hani dediğim gibi ürünlerimize çok güveniyoruz. Ürünlerimiz çok dayanıklı. Öyle bir iletişim yapalım ki ama mutfakta geçmesin. Buzdolabını anlatalım, mutfakta geçmesin bu farklı bir şekilde. Enteresan bir fikirle ortaya çıktık. Miras kavgası etrafında dönen bir şey. Sonunda anlaşılıyor ki işte miras buzdolabı. Herkes de <laughs> o buzdolabını işte o kadar dayanıklı, sağlam. Cannes'da ödül aldık bunda. Bu beni hem şaşırttı hem mutlu etti tabii. Böyle bir şey beklemiyorduk ama bu şeyi de gösteriyor. Yani yaratıcılığa, farklı düşünmeye çok önem veriyoruz. Ve bunun da karşılığını bir şekilde alıyoruz.
Ekibimiz de bununla gurur duyuyor tabii.
Aslında şunu da merak ediyorum sizden. Hep arada hatırlatıyorum dinleyicilerimize, 2025 yılında yapıyoruz bu röportajı diye. Peki bizi diyelim 3-5 sene sonra birisi açtı dinliyor şu anda.
Hı hı.
Sizce global anlamda bakıldığında Arçelik hangi pazarda buradan sonra daha büyük bir sıçrama yapar? Bir öngörünüz var mı?
Evet, tabii Avrupa'da çok güçlüyüz. Oradaki yerimizi, liderliğimizi korumak bizim için çok kritik olacak. Yani aslında pozisyonumuzu koruyup daha farklı segmentlerde hitap etmek bizim için önceliklerden biri bu. Afrika bizim çok, Orta Doğu ve Afrika diyeyim. Bu yeni Ariston markamızı da canlandırarak orada güçleniyoruz. Çok büyüyen pazarlar var. Az önce bahsettiğim gibi Pakistan, Bangladeş, Hindistan. Bunlar hem orta sınıfın daha da güçlendiği ama aynı zamanda büyüyen pazarlar, orada önemli bir rol oynamak bizi de çok heyecanlandırıyor. Tabii bazı pazarlarda çok stabil pazarlar, işte az önce bahsettiğim Avrupa, yani çok büyük bir büyüme sergileyemeyecek bir pazar. Tüketici davranışları da stabil fakat ekonomik, sosyopolitik olarak da çok stabil olmayan ülkelerde meydan okuyabilmek, orada yerel üretim yapıp başarılı olmanız da bizim için çok kritik. Yani aslında bizi birazcık da güçlü kılan bu zor şartlarda esnek düşünebilme, hızlı hareket edebilme bizim güçlü olduğumuz alanlar. Bu pazarlarda da ileride çok daha büyük başarılar yakalayacağımıza inanıyorum.
Bir de Türkiye'de ve dünyada zaman zaman, ki Türkiye'de genel olarak spora çok destek oluyorsunuz. Destek olan bir markasınız. Spor içerisinde varsınız. Mümkün olduğunca bütün kulüplerle de markalarınızı görüyoruz zaten bir yandan. Bundan sonrası için de bu strateji devam eder mi? Ve global düzeyde baktığımızda buna bir yatırım var mı?
Devam edecek, spora çok inanıyoruz. Spordan çok öğreniyoruz. Bizim bahsettiğiniz gibi yıllara dayanan bir spor işbirliğimiz olduğu için sadece işte başta tabii ki şey çok önemli, marka görünürlüğü. Fakat bizim için bu marka görünürlüğünden öte bir proje. Artık günümüzde bulunduğumuz iş koşulları aslında spora çok benzer yönleri olmaya başladı şirketlerin. İnsanları özellikle bu küresel dinamikte insanları her gün motive etmeniz, performanslarını dinliyor olmanız, samimiyetle geri bildirimi veriyor olmanız, eskisi gibi çok böyle bürokratik yapıların başarılı olabileceği bir dünyada değiliz. Dolayısıyla bu açıdan baktığımda ben spor dünyasına çok benzetiyorum. Biz sporu aynı zamanda gençleri desteklemek için önemli bir araç olarak görüyoruz. Sporda ne kadar başarılı olursanız ülkenin saygınlığı, ülkenin marka değeri de o kadar yükseliyor. Olimpiyatlarda da bunu görüyoruz. Bizim burada özellikle gençleri yetiştirme, işte futbolda kadın futboluna destek veriyoruz. Milli takıma Arçelik markası olarak destek veriyoruz. Bu da bizim için çok önemli gördüğümüz bir şey. Spora desteğimiz elbette devam edecek.
Peki son olarak şunu sormak istiyorum. Biz Arçelik'in 70. yıl dönümü için özel bir podcast serisi hazırlıyoruz tabii. Daha sonraki yıllarda şimdi Avrupa'da çok önemli başarılar var. Keza anlattığınız gibi diğer bölgelerde de var. Dünyada da böyle parmakla gösterilen bir marka diyebiliriz aslında ama daha da öteye taşıyabilmek için markayı sizce en önemli bundan sonra atılabilecek olan adım nedir? Yani kritik adımlar nedir? Veya bir kırılma dönemini yaşayacağı nokta nedir sizce?
Bence güven her şeyin temelinde yatıyor. Biz özellikle beyaz eşya sektörü dediğimizde bugüne kadar yarattığımız bu değeri güven anlamında bu güveni kaybetmeyecek şekilde teknolojilerimizi sürekli güçlendirip ürünlerimizin dayanıklılığı. Çünkü artık beklenti özellikle Avrupa'da gelen regülasyonlar, işte ürünün tamir edilebilir olması, işte çevresel kriterlere uygun olması. Burada da sürdürülebilirlik tabii son yıllarda tüm şirketlerin kullandığı bir kelime. Herkes de bu konuda önemli çaba sarf ediyor. Fakat biz burada en credible kurumlar nedir bizi burada değerlendirecek diye baktığımızda Dow Jones Sürdürülebilirlik Endeksi var tüm dünyada. Sizin her açıdan çok ciddi şirketi inceliyor ve buna göre bir puanlama yapıyor. Biz 8 yıldır bu listedeyiz. 6 yıldır da üst üste lideriz sektörümüzde dünyada. Bizi sevindiren ve gururlandıran son gelişme ise Time dergisinin sürdürülebilirlik şirketler dünyada liste çıkardı. 5700 şirket kapsama girdi. 500'ü listeye girdi. Ve bu listeye giren 500 şirket arasında biz 17. şirket olarak yer aldık. Bu da bizim için çok çok büyük bir gurur unsuru oldu. Dolayısıyla kesinlikle sürdürülebilirlik sizin sorunuza gelince ve yapay zekanın önemini de çok konuşuluyor. Herkes yapay zekadan bahsediyor fakat ben evde yapay zekanın sürdürülebilirlik vizyonuyla birleştiğinde insanların hayatını çok daha kolaylaştıracak. O güven dediğim noktada teknolojik anlamda ürünlerin çok daha kusursuz çalışmasını, çok daha uzun yıllar hizmet edecek seviyeye gelmesi beni çok heyecanlandırıyor. Beni değil, bütün ekibi heyecanlandırıyor. Burada bence hani marka olmak tabii önemli ama önce bunları yaptığınızda ve bunu samimi bir dille iletişime taşıdığınızda bence başarı mutlaka geçilecektir. Bizim önceliğimiz bu güveni sağlayacak teknolojiler, fikirler, nasıl yararlanırız hep birlikte bizi çok heyecanlandırıyor ve hep söylediğim gibi büyük de bir sorumluluk aslında. Bunun da bilincindeyiz.
Akın Bey, Arçelik büyük bir aile. Yani genel müdürlükten tutalım üretime, üretimden bayilere, servis ağına kadar çok büyük bir aile. Şu anda bizi dinleyen ailenize ne söylemek istersiniz?
Aslında bütün Türkiye'yi Arçelik ailesi olarak görüyoruz. Neden? Çünkü 70 yıldır bu topraklardayız. Bu topraklardan aldığımız güçle, buradaki yeteneklerle biz Avrupa'da bir numara olduk. Dünyada hızlı büyüyoruz. Bu bizim için çok değerli. Bu güveni korumak ve bu gururu herkesin yaşamasını temenni ediyorum. Bu bize de tabii çok büyük sorumluluklar veriyor. Düşünün, dünyada kendi markasıyla, kendi ürettiği teknolojiyle meydan okuyan, başarılı olan bir şirket hepimiz için çok büyük bir gurur unsuru.
Ben bu gururu herkesin yaşamasını diliyorum.
Sevgili dinleyiciler, pazarlamadan sorumlu Genel Müdür Yardımcısı Akın Garzanlı ile bugün sohbetimizi gerçekleştirdik. Bir başka bölümde yeniden sizlerle birlikte olacağız. Akın Bey, çok teşekkürler.
Teşekkür ederim konuk ettiğiniz için. Çok keyifliydi benim için.
Sağ olun.